Adobe Portfolio ile web sitesi nasıl hazırlanır? Kendi web sitenizi oluşturabilmek için iki tane önemli konu var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kendi Behance hesabınızın olması. İkincisi de Adobe Creative Cloud üyeliğinizin olması arkadaşlar. Şu anda da Black Friday indirimi var. Öğrenci paketi şu anda üç yüz seksen iki T L. Bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Eğer o videoyu izleyerek satın alım yaparsanız bu üç yüz seksen iki T L'den de daha ucuza alıyorsunuz. Yani üç yüz on sekiz T L civarı bir fiyata geliyor. Onun için kartlar bölümündeki ve ayrıca açıklamalar bölümüne de ekleyeceğim linkini. Videoyu izleyip siz de Adobe Creative Cloud üyeliğini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, üyeliğimizin olduğunu düşünüyorum. Ee, bu şekilde Behance hesabınız üzerinde de çalışmalarınızı yüklemiş olmanız gerekiyor. Zaten bir tasarımcıysanız, fotoğrafçıysanız vesaire mutlaka bir Behance hesabınız olsun arkadaşlar. Globalde iş yapmak için de size çok büyük avantajları var. Yeni olarak bir de Behance'ın Pro hesabı geldi. Onunla ilgili de daha sonrasında bir video hazırlayacağım. Bizim bu videodaki amacımız Adobe Portfolio ile kendi web sitemizi hızlı bir şekilde oluşturabilmek. Bu arada bazen Behance diyebilirim, bazen de Behance diyebilirim. Lütfen ona çok takılmayın. Nasıl söylendiği, ya Behance deniyor genelde de alışkanlıklar işte bazen Behance de dediğimi duyabilirsiniz. Şimdi web sitesinin altına geldiğimiz zaman Adobe Portfolio diye bölümü göreceksiniz. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Bu ekranda direkt olarak Eren olarak devam et diyor. Evet, devam edelim. Şimdi burada iki tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Birincisi portföyün tamamıyla bir web sitesi oluşturuyoruz. İkincisi de bir karşılama sayfası oluşturuyoruz. Yani bizim sosyal medya hesaplarımızın ve iletişimin sadece yer aldığı bir web sitesi hazırlıyoruz burada. Örnek olarak bir tane çalışma yapalım mesela. Şuradan hangisi olsun? Biz fotoğrafsız yapalım. Şimdi fotoğraf seçmeyle falan uğraşmayalım. Bu şekilde seçtikten sonra şu kısımları kolaylıkla düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Buraya mesela benim soyadım Alkış. Burayı şöyle düzeltelim ama Türkçe karakter sorunu olabilir bazı fontlarda. Buraya da mesela Graphic Designer yazdık. Şurada butonunu da düzenleyebiliyoruz eğer istersek. Düzenlemek için butonun üzerine geliyoruz ve sol kısımda bir tane bölüm göreceksiniz arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman düzenle düğmesi. Buna tıklıyorum ve sol kısımda bir panel açılıyor burada. Burada da istersen bu kısmın ismini mesela iletişim yapalım. Alt kısma da harici bir site veya ana sayfa ya da işlere yönlendirebiliyoruz. Burada harici bir site yönlendirdim. Mesela onu da bir tane Google formu yaptım ve o Google formunun da buraya linkini koydum. Yani benimle iletişime geçmeleri için bir tane form doldurmalarını istiyorum. Hangi tasarımları yaptırmak istiyorsunuz vesaire vesaire gibi bir tane form hazırlayıp buraya linkini koyarsanız eğer direkt oraya yönlendirmiş olursunuz. Alt kısımda sosyal medya hesaplarımız var. Buraya sosyal medya hesaplarımızı ekleyelim. Direkt bizden U R L'ye girmemizi istiyor. Birkaç tane link ekledim. X ekledim, Behance ekledim, Instagram ekledim, YouTube ekledim. Benim için yeterli bunlar. Bunları ekledikten sonra buraya linkler artık otomatik olarak gelecek. Alt kısımda ön izleme var. Ön izlemeye bir kere tıkladığım zaman web sitem bu şekilde hazır. Eğer benim için her şey okey ise alt kısımdan da buradan siteyi yayınla diyerek şu anda mesela siz bu linke girdiğiniz zaman Bu şekilde bir web sitesi göreceksiniz arkadaşlar. Tabii ben belki video yayınladıktan sonra bunu kaldırmış olabilirim. E, fakat eğer siz aynı şekilde yaparsanız şu şekilde alkis nokta eren, ben bunu e, Eren Alkis olarak da değiştirebilirim bu arada. my portfolio nokta com, yani kendi kullanıcı adınızla birlikte bir tane web sitesini bu şekilde edinmiş oluyorsunuz. Eğer kendinize ait bir domain varsa onu da yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ona da bakalım. Düzenlemeye geri dön diyelim buradan. Şurada ayarlar bölümü göreceksiniz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra üst kısımda etki alanı adı, yani domainden bahsediyor. İsterseniz buradan bir domain satın alabiliyorsunuz Namecheap aracılığıyla ya da eğer sizin hazırda bir domaininiz varsa, yani herhangi bir yerden almış olabilirsiniz. GoDaddy gibi farklı farklı firmalar var. Oradan bir domaini aldıysanız da o domaini buraya girerek bağlama işlemini yapabiliyorsunuz. Oradan tabii ki hosting'den bazı ufak ayarlamalar da yapmanız gerekiyor. Eğer bu konuda yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmına yazın. Bu konuyu da ayrıca size anlatmış olurum. Bu videoda Adobe Portfolio'yu tamamen gözden geçirmiş olalım istiyorum. Mesela hazır bu pencereyi açmışken şu ayarlar kısmına hızlıca bir değinelim. Şurada giriş sayfası var. Altında analitik var. İsterseniz Google Analytics'i buraya bağlayabiliyorsunuz ve sitenize gelen trafiği de kontrol edebiliyorsunuz. Aramalardaki iyileştirmeler için, yani Google'da daha iyi çıkabilmek için işte meta açıklamaları, yani S E O ile ilgili işte grafik tasarım, freelance, logo tasarım gibi kelimeleri buraya girerek de sitenizin ön planda çıkmasını da sağlayabilirsiniz. Mesela şurada bir de e, favori simgesi var. Yani buna favicon deniyor. Web sitelerinde mesela şurada Adobe'nin e, faviconu gibi siz de buraya bir tane logo ekleyip favicon olarak görünmesini sağlayabilirsiniz. Burada çeşitli diğer sosyal medya paylaşım minik resmi, küçük görüntüler, site seçenekleri, şifre ile ilgili. Bunlar diğerleri açıkçası tema ile ilgili arka plan değiştirme vesaire, bu gibi ayarları da şu alt kısımlardan yapabiliyorsunuz. Eğer isterseniz de siteyi tamamen yayından buradan kaldırabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tekrardan portfolyo kısmına yeniden gelelim. Asıl şimdi görsellerle, yani bizim tasarımlarımızla birlikte nasıl web sitesi oluşturacağız onu görelim. Yine aynı şekilde buradan yeni siteye bir kere tıklıyorum. Buradan şimdi seçmem gereken yer portföyün tamamı, yani burası. Aşağıya doğru ilerlediğim zaman toplamda burada altı, dokuz, on iki tane yaklaşık web sitesi var. Yaklaşık değil, tam olarak on iki tane web sitesi var burada. Bunlardan istediğiniz şablonu seçtiğiniz zaman örnek olarak mesela şunu seçelim. Bunu seçtiğimiz zaman bir ön izleme yapıyorsunuz burada. Şablon hoşuma gitti, güzel diyelim buna. Bu temayı kullan diyoruz sağ üstten ve gördüğünüz gibi benim Behance hesabımdaki tüm tasarımlar bu web sitesine otomatik olarak yüklendi arkadaşlar. Hemen şu kısma geldiğim zaman tıklıyorum ve buradan eğer istersem logoyu düzenleyebiliyorum. Şuradan mesela yine soyadımı değiştireyim eğer bir Türkçe karakter sorunu yoksa, ama varmış. O zaman buradan fontu değiştirebilirim.
Şuradan en basit, evet, bu çalıştı mesela. Aynı zamanda şu gezinme kısmından da buraya tıklarsanız ve özelleştir derseniz buranın da sağa mı yaslansın, sola mı yaslansın, ortalı mı olsun, tamamen bunlara karar verebiliyorsunuz. Aradaki boşlukları falan ayarlayabiliyorsunuz. Rengini ayarlayabiliyorsunuz. Bu tip ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz. Eğer isterseniz buradan sayfa kapaklarının, yani şu görüntülerin de ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Mesela başlıkları kaldırırsınız veya eklersiniz. Tarihleri kaldırabilirsiniz. Görünmesini sağlayabilirsiniz. Eğer isterseniz açıklamaları ekleyebilirsiniz. Şu kısımda mesela entegrasyonlar diye bir bölüm var. Entegrasyonlar da Behance üzerinden çekmiş olduğu tasarımları burada yeniden düzenleyebiliyorsunuz bazı noktalarını. Örnek olarak isterseniz entegrasyonu devre dışı bırakırsanız tasarımlar tamamen gidecektir buradan. Eğer Lightroom hesabınızda fotoğraflarınız varsa oradan da albümleri otomatik olarak buraya ekleyebilirsiniz. Eğer Adobe Stock üzerinde de stok fotoğrafçılık veya stok içerik e, yüklüyorsanız o içerikleri de web sitesine ekleme şansınız var arkadaşlar. Entegrasyonlar da bu şekildeydi. Temalara geri geldiğiniz zaman o temayı beğenmediniz, farklı bir temaya geçmek istediniz. Mesela şuna geçelim dedik. Gördüğünüz gibi anında temaya tasarımlarımız uygulanmış oldu. Burada yine tema ile ilgili bir sürü ayarlar var. Bu kısımdan zaten göstermiş olduğum domain ayarları vesaire buradan yapılıyor. Az önce mesela yapamamıştık ama şuraya Eren Alkış yazarsam ve uygula dersem erenalkis nokta myportfolio nokta com internet sitesine gidildiği zaman benim tüm portföyüm buradan görülebilecek. Eğer etki alanında bağlarsam, yani kendim erenalkis nokta com'u da buraya bağlarsam bu siteyi de bu şekilde kullanabileceğim. Bu şekilde de daha kurumsal olarak görünecek benim için. Bunun dışında başka söyleyebileceğim neler var diye bir bakayım. Şu sayfalar kısmını tekrardan göstermek istiyorum arkadaşlar. Burayı açtıktan sonra şurada düzenle var. Sayfa başlığını düzenle. Mesela arka arkaya aynı yazılar denk gelmiş olabilir. Eğer isterseniz buradan sayfa başlıklarınızı da kendiniz düzenleyebiliyorsunuz ve aynı zamanda burada görünmesini istemediğiniz şeyler varsa da buraya tıklayarak da onları kapatabiliyorsunuz. Deaktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada siteyi yayınla dersem eğer ve siteyi görüntüleyelim. Gördüğünüz gibi buradan siteyi bu şekilde yayınlamış olduk. Kontak bölümüne geldiğiniz zaman da burada yine bir form var. Buradan sizinle direkt iletişime geçilebiliyor arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar Adobe Portfolio'nun ana sayfasında diğer örnekleri görüntüle dediğiniz zaman insanlar nasıl siteler hazırlamış bu şablonlarla, onları da buradan örnekler alıp siz de kendi web sitenizi kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında istediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Tüm yorumları yanıtlamaya çalışıyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.